Başla! Karşıda bir duman bizi bekliyor. Oha! Urus 7 seviye. İlk defa 7 seviyeyle başlıyorum. Ya bu oyunda en fazla ne olabilir dedikçe hep daha fazlası geliyor. <laughs> Efsane değil mi? Evet.
Urus'la başlıyor.
Birincilik oyunu izliyorsunuz arkadaşlar. Artık bu oyunda da birinci olamazsak ne diyeyim ya? Ya da olamıyormuşuz. Gel bakayım sen gel. Şimdi alan sola doğru veriyor ya. Alanın küçülmesine da daha var. 3 saniye var. <laughs> Fazla yok ama daha var
Ben anlayamıyorum bu arada. Muhabbet ne?
PUBG Eliminator modu.
Ben de.
<laughs>
Arabasın ama PUBG gibi düşün. Alan kapanıyor, yarışarak bir yere gidiyorsun. O yarışı
Alan nerede şu anda?
Map'i açınca gözüküyor.
Ha.
Yarışıyorsun, kaybeden yarışı eleniyor.
Anladım.
yine. Biz hızlıyız ya. Hızlı ve öfkeliyiz. Bak şimdi şu
Ama yollardan falan yarışmıyorsun.
Dümdüz.
Oyunu kimse kuralına göre, mantığa göre oynamıyor. Dümdüz gidiyorlar.
Anladım.
İzleyeceksin zaten şimdi.
Anladım.
çocuk oradaki dumanı almaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Yalnız ben bu jipi suya falan sokmaya çekinirim ya. 4x4 tamam ama fiyatı da en az bir 4 milyon vardır.
GTR.
Türk parasıyla söylüyorum.
Urus'ta başladı. 7 level ilk defa 7 level'la başladı.
Neredesin lan? Aa! Soldaymış. Geç gördüm. Ama güç olmasın. Mini mini birler, çalışkan ikiler. Dersi çok seviyor. Lamborghini Uruslar. Ne yaptın be dostum? Sakın. Oyunun tek hatası.
Tek hata bu oyundaki.
Sakın. Alanda o kadar uzak değil lan. Oğlum. Oha, öne geçti. Oğlum ben buna kaybedersem var ya bak. Önden buyur lan. Ben bu oyunu kaybedersem bu oyunu silerim arkadaş. Bak buraya yazıyorum.
Büyük konuştu.
Buna geçilirsem ben bu oyunu silerim. Sinirlenirim. Mini varmış 4 seviye. Takılma onlara Tamer. Sen yoluna bak. O değil de düzlük. 2.1 kilometre. Ağaç giriyor mu ya? İnşallah giriyordur. Ağaçlık alana ihtiyacımız var. Önden git işte diyoruz sana. Önden buyur. Ben vermişim gibi yapayım. <laughs> Hadi be çocuğum. Hepten öfkeli gidiyoruz. Aykırı gidiyoruz, kuzular çekildi. Yoksa kıyacaktım onlara. Kuzu kuzu meme. Görüşürüz diyor ya. Sen kim? Kamisa. Kamisa İspanya'dan oynayan. Hadi canım. Oyunu siliyorum galiba. Hadi canım. <laughs> Oha, o da
Şansa bak.
Olayı kes bir.
geldi, gördünüz mü? Böyle bir şans yok. Çok büyük bir şanssızlık. Üzerine çok büyük bir şansla Kamisa 12-24 Mercedes SLS AMG.
Eledik Kamisa'yı. Şu arabaya bir bakar mısınız ya? Cillop,
Dream Car'dır.
Cillop.
cillop. Daha yeni cilalanmış. Parlıyor. Alan nerede? Şimdi şu sol taraftakine gidelim. Evet. Mantıken dıştan içeriye girmek her zaman daha mantıklı. Demek dostum bir seni alalım biz. Hazır mısın? Gel bakayım buraya. Aman ormancı canım ormancı. Oh, <laughs> nasıl bir şanssızlıktı o ve nasıl bir şanstı. Şu an var ya nasıl geçtiğimi düşünüyor Kamila.
Bak hep böyle gidiyorlar.
İsmini daha bile sallıyorum. Ne olduğunu unuttum çünkü. Gel de buraya. Tarkan'ın da dediği gibi. Gel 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 güzelim. Gel hiç acımayacak. Ünlü düşünür Tarkan'ın da söylediği gibi. M4Q70. Oğlum doğru düzgün nickler alın diyeceğim de bütün çoğu nick alındığı için dünya üzerinde 10 milyonlarca oyuncu var Xbox'ta. Alındığı için böyle abuk subuk nickler alıyorlar. Sakin Tamer. Tamer sakin. Yani oyunda çok mu şanssızdım az önce, çok mu şanslıyım bilmiyorum. Bu oyun karar verecek. Bakalım bu bölümde şanslı mıyız yoksa şanssız mıyız? Bence şanslıyız ya. 7 seviyeyle başlamak zaten büyük bir şans. Nasıl lan? Nereye takıldım? Nereye takıldım da taklattım? Geçti gitti ya. Oğlum. Yani. <laughs> Ne olabilir dedikçe. Bakın bunu benim geçme ihtimalim %5. %1'e düştü. Ağaca mı vurdu? Oba. Bir ihtimali daha var.
Bu arada bayağı sardı harbiden.
Bir şey diyeceğim, kopamıyorum videoda.
Bak chat'e bak, herkes sardı sarıyor.
Böyle full focus izliyorsun videoyu. Çok merak ediyorsun. Ne diyecek?
O da yenmek mi dersin? Havada çarpıştık lan. <laughs> Söyle. Oğlum senin araban çıkmaz oradan. Ne dersin?
Gülüyorlar demedim ki Esra, sarıyor dediler dedim.
Vuslattın başka alem, sen bir ömüre bedelsin. Uğurlu şarkımızı söyledik. Galibiyet geliyor. Volkswagen, hadi canım.
Şanssızlık.
Volkswagen Golf'ü geçtik. Geldi lan. Oğlum nasıl hızlı geliyor bu kadar? <gasps> Gitti Mercedes. Oğlum Mercedes'i kap. Allah! Lan! Lan! Ne oldu, geçti mi? Ben geçtim, ben geçtim. Ben daha yakınım. Ne oldu, vermedi? Hadi canım, ikimiz de geçemedik. Oha! Oha! Oğlum bugün neler oluyor? Gözlerime inanamıyordu ve birincilik geliyordu. İşte bu.
Oğlum bu ne kadar talihsiz bir yarış ya.
Oğlum Hem takla atıyoruz <laughs> hem de geçiyoruz. Ne veriyorsun? Ver bakayım oradan bir Ferrari ver. Ferrari çek, Ferrari paket olsun paket. GTC4. En sevdiğim modeli değil Ferrari'nin. Yani bir İtalya severim. Tabii ki bizimki de hayaller yani. Şimdi nereye gidelim? Yalnız kırmızı olsun. Yani Ferrari dedin kırmızı olur. Aga, gri kendini göstermiyor. Şimdi şu yola doğru bir çıkalım en iyisi de. Nasıl çıkalım? Alan da küçülüyor. Şöyle sağa doğru gidip sola gidelim bence. Ne dersiniz? Dostum! Hadi be! Oğlum bak. Ferrari'm var diye hava yapmıyorum. Şeklimiz olsun demiyorum. Gel. Oha ters geldi. <laughs> Kime niyet, kime kısmet dostum. Hem de 4 seviyesin
Neden ona verdi yönü? Diğer adama niye vermedi?
Tamer oyunu iyi biliyor. Nereye atacağını iyi biliyor alanın ve bir bitiş çizgisinin.
Anladım, anladım. Bu modun adı neydi?
PUBG yani eleyici Eliminator.
<laughs>
sen ya. Yani kısmetsizliğin, eğlencen varmış. 29 kişi kaldı bu arada arkadaşlar. Herkesi eleye eleye gidiyoruz. Şimdi ben bunu yoldan çıkaramam. Kıyamam. Hafif de yerler ıslak zaten. Kaygan zemin. Ve 28 kişiye düşüreceğiz şimdi kalanları. Ve 10 seviye olacağız. Son seviye. Son seviye 10 seviye.
Son seviye 10 seviye.
Biz 10'uz. Biz 10. Bunlar 20. Bak dostum sen aranıyorsan gel seninle geçeriz. Arabanın içini görseydik aslında da geç kaldık. Gel yolla. Lütfen düzgün bir şey. Hızlı bir araba yolla. Süper yolla. Hiper yolla. Şey escort istemiyorum ve Bugatti Veyron.
Bugatti Veyron.
10 seviye ve polis. Şuna bakar mısınız? Bir şu sesi dinleyelim.
<laughs>
Aga çok şekil ya. Muhteşem. Takım elbisemi de giydim
Neye koptun?
Sesinin çok kötü olmasına.
özellikle bu arabaya bineceğim diye. Ve oğlum oyun sonunda ben bununla kalacağım. Yaklaşma bak. Bayağıdır bekliyorum. Gelme lan. Sen bilirsin. Sen istedin dostum. Hoç, oçma.
Ha bunu eleyince 10 seviye başka bir araba mı verecek?
Evet.
Oç anne.
Ne?
Biz Trakyalar hey söylemiyoruz ya. Yanlış anlamayın. <laughs> Ayıp oldu lan. Anneye ayıp oldu da. Oğlum kaybedeceğim galiba. İşte yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncüsünde böyle kayaya çarpar. Sanırım eğleneceğim.
Bu sefer eğleneceğiz. Yapacak bir şey yok. Güzel oyundu. Keyifli oyundu. Bir ihtimal daha var mı arkadaşlar? O da yenmek mi dersiniz arkadaşlar? Vallahi o da hızlı geliyor. Ama ben geçerim.
Önünü nasıl görüyor onu? Ben çarptım 5 defa.
Oğlum her şey kırılıyor, her şey oyundaki.
Toprakta gitmiyor. Yoksa hızlansam Bugatti geliyor.
Oğlum gel sadece büyük ağaç.
Ama ben arabamı değiştirmek istemiyorum. Bugatti kazanıyor. Bugatti kazanıyor. Direkt iptal. Aşağıya basacağım.
I woke up in a new Bugatti.
Bak direkt bakmadan basacağım. Hoç oçmam. Git oradan. Ne gelirse gelsin bastım. Honigan Grup A.
Bu ne ya?
Honigan Grup A neydi? Ford Escort işte ya. Son restleşme başlıyor. O değil, biz başa baş yok. Da. Yani büyük ihtimal %60 önümüze verecek. Ama bugün de şanssız şanslı günümüzdeyiz. Tam terse de verebilir. Tam ters
Kaldı arabası.
Evet, onu değiştiremiyor biliyormuş.
sağa da verebilir, sola da verebilir de düz olma ihtimali daha yüksek ya. Hadi bakalım. Haydi! Birincilik mi geliyor? Niye gözükmedi?
Oha lan, büyük risk aldı ha.
Bir şeyler yapıyor ama yani oyunu gerçekten okuyor.
Ve mesela bak burada zaman aşımı var. Onu hesaplayarak 3 saniye kala çıktı.
Birincilik mi geliyor?
Bak.
Niye gözükmedi? Niye gözükmedi? Çünkü arkada. Hadi be.
Sol sola verdi.
Ama yani bugün bunun olacağı belliydi. Bakalım Bugatti sonunculuktan kaçıncılığa çıkacak? İzliyor muyuz arkadaşlar? Bundan sonrası yetenek. Bir de ormanlık alanda. Aman ormancı, canım ormancı. Yüreğimize bıraktın yoktan bir acı.
Oğlum nasıl çarptı?
Müzeyyen Senar seslendiriyor.
Ha.
Al çarptı amına koyayım.
İlk ya bir şey
Harbi ya, oh be.
Mutlu musun?
Evet.
TRT Radyo'da. <laughs> Öyle anons yapıyormuş gibi konuşuyorum. Dikkat. Pür dikkat. Yoğunlaş. No takla. Hadi dostum. Hadi be.
Ah siktir be.
Kontrolsüz güç güç değildir Tamer, unutma bunu. İki kişinin bildiği sır değildir.
değildir.
Bitti. Kaybedecek.
3.2 kilometre var, yakalar.
Bugatti'ye binen de fakir değildir. <laughs> Nereden sallıyorum bilmiyorum. Şu düzlüğe yola bir çıkarsam var ya.
Götten.
Üf. Ama öndeki kopuk uçurtma gitmiş. Şu an 6'dayım ama orada 4 araba var. Nasıl 6'dayım? Demek ki önde bir kişi daha var. Sakin sakin, köprüyü geç. Yola çık ve gücünü göster.
Bas be!
Göster onlara sen kimsin Bugatti. Veyron'um ben. Kaldırdım spoilerımı, geliyorum.
Birinciyi geçiyorum. Çeksa alırım anahtarını. 5 numara. Hadi oradan. Sola gireceğim. 7 seviyeyi de geçtik. Biz onuz kardeşim. Biz onuz.
Fena bastı bu arada.
Baya baya.
Önde biri var ya. Belki bir ihtimal geçemez. Ama ikinciliği aldık garanti.
Bir ihtimal daha var.
İkincilik garanti.
Daha
Burun
O da yenmek
var.
farkıyla iyi.
mi dersin?
Abi ne biçim yol burası be.
Ay iyi ki çarpmadı. Götü döndürecekti.
Vallahi milletin teknesini kayığını parçaladık.
Aa kaybetti.
Abi Tamer abi ya.
Evet, ikinci olduk arkadaşlar.
Aa adam bitiremedi.
Ama bence çok çok güzel bir bölümdü.
Finish 2.
Özellikle o havada çarpışmamız alın. O iki kere takla atıp geriden gelip geçmemizi. Ya daha ne olabilir dedikçe bir oyunda.
Burada ne oluyor sonra?
İnsanlardan uzak sınırda oynarsam, alanla sürekli girersem bir Mini Cooper birinciliği almak istiyorum ki buna G de veriyor oyun. Yani achievement kazanıyorsunuz. Ve karanlıkta belki görünme ihtimalimiz yok diyeceğim ama haritada gözüküyoruz ya. Haritada gözükmesek bununla ben birinci olurum. Çünkü yeri
Ha, arabasını değişmeden bununla birinci olmak istiyor.
E tamam da 3 dakika var, 2 dakika var videonun bitmesine.
Olamıyor demek ki.
<laughs>
tahmin ediyorum genelde. Genelde az önce olmadı, o da şanssız bir noktaydı. Dostum sakın yaklaşma bana.
Mantıklı.
Bak yaklaşma, oyunumu bozma. Bir de yarışa zorlarlarsa da iptal diyeceğim. Almayacağım yani arabayı. Sadece mini ile devam edeceğim. Hadi gazamız mübarek ola. Arkadaş çok sıkıcı bir bölüm olduğu için bundan
5 kalmış oğlum sürücü.
Oha, finale kalmış ki
önceki
Oha.
zaten.
kısımları keserim. Direkt buradan başlarım.
Oha.
Kalmış lan.
Bas bacağım.
Alan önümüzde.
De doğru.
Hazır mıyız? Haydi solda viraj çıktı.
Abi hadi ya. Abi birincisin, 5 kişi var ya.
Oğlum birinciyim lan. Ve oyunda 5 kişi var. En kötü 5.
Ve arkandalar.
olacağım. Şuradan otobana çıkarsak. Haydi be köprü.
Abi.
Yapma ya.
Abi yapma.
Boş ver abi, devam.
Takarım 5'e çıkarım E5'e.
Eyvallah.
Ankara Keşan yolu.
Aa onların girmesi zor olur. Bak bak.
Şimdi yakışıksız kalır bu şarkının sözleri. Nedense o geldi aklıma. <laughs> Taktım 5'e çıktım E5'e deyince. Ama hepten aykırı gideriz be.
Ya bir insan nasıl her şeyi aynı anda yapabilir ya? Ben Gartic Phone oynarken bile konuşamıyorum ya.
Harbi.
Oğlum birincilik gelir mi? Zannetmiyorum. Bu soldakinin muhtemelen şeyi yüksektir.
Abi bir ihtimal daha var.
Oha be. 6 seviyeymiş de.
O da yenmek mi dersin?
O demirde çok yavaşladık. Demirlere bile çarpmamak lazım. Araba güçten kesince dostum bir dur be. Mini Cooper'la bir kere birinci olacağım be.
İkinci olacak.
Kaza yaparsa belki ama yok, bitti.
900 metre aldı ya.
Aldı ya. Vallahi aldı.
Çarptı.
Hadi lan!
Çarptı.
Kurumuş boğazım adlı şarkıyı sana armağan ediyorum.
Yes be! <laughs> Kurumuş boğazım. <laughs>
Bir hüzün yaşandı orada ve birincilik geldi. <laughs> Oğlum. İlk G de verdi işte. Bak dediğim buydu. İlk defa Mini Cooper'la birinci oldum. Efsane bir bölüm daha oldu arkadaşlar. Ama tabii 29 sürücü içinde yarışmamız da etkisi vardı. Şans kısmet, kader kısmet. Bugün en büyük şanssızlıkları ve en büyük şansları bir arada gördük. Umuyorum beğenmişsinizdir. Forza Horizon 4 videoları gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın.